Sıcakta hangi Allah'ın cezası sipariş verdi? Evet arkadaşlar, bugün iki tane sipariş paketleyeceğiz. kırk yedi derece sıcakta. Hem de. Bu arada herkese selamlar. Kombinim nasıl olmuş? Yoruma yazın. Arkadaşlar ben buradan galiba bir tane içecek alacağım. Çünkü buradan almayayım. Sonra nedenle kayıp. İçeceğimiz kayıp. Neyse arkadaşlar. Ben ne almak isterim? Ne almak isterim? Bu yazın sıcağında dondurmaya giderim. Bu kadar. Neyse, iki tane sipariş paketleyeceğiz. Hadi bakalım. Hiç aklımı markaya kurarken hiç aklıma gelmezdi böyle sinirim bozulacağını. He arkadaşlar, bir tane birinci sipariş yukarıya, ikinci sipariş aşağıya koymak şeklinde yapacağız. İlk siparişimiz böyle bir maske. İkinci siparişimizde ee, bu maskeden istemiş. Geçen sefer demiş, bundan almış. Bir tane siparişimiz bu bok kokan maskeden. Demiş ki bu ben, ben bu maskenin böyle olduğunu bilmiyordum. İade yapmış. Geri zekalı. Neyse, bunlar indirimde yani. Şöyle söyleyeyim. Allah'ım. Evet. Bir tane sünger istemiş ikinci. Ee, siparişimiz. Bir siparişçi lip gloss istemiş. Abi lip gloss'u paketle alıyordum resmen. Şaka mı? İkinci siparişimize böyle şey istemiş. Tekli ee, şey makyaj sabitleyici. Birinci siparişimiz bayağı zengin galiba. Bu yeşil set istemiş. Zengin ne yani, ihtiyacını alıyor falan da. Böyle bir parfüm istemiş. Bir tane de bu setten istemiş galiba. Yok, istememiş. Bir tane güneş kremi. Bu ikinci siparişimiz ise makyaj sonrası yüz yıkama jeli. Hadi gelin bunları bay paketleyelim abişler. Arkadaşlar aslında güzel siparişler vermişlerdi. Bu sefer hediye koymayacağım çünkü ee, polis geldi. Ee, ve bilmiyorum nedense ama elimizden aldılar. Geri zekalılar. Neyse. Paketlerin rengini farklı koyacağım. Siparişler şey olmasın diye değiştirip geliyorum. Yani iki siparişini de paketledim. Hediye paketi istenmemiş. O yüzden koymayacağım.
Böyle setini koyuyorum. Tabii ki de buna kutusuyla koymayacağım çünkü e, bize geldiğinde bir kere kutu veriyorlar. Ona da e, şey oluyor. Daha da kutu vermiyorlar. Bu siparişimizin, bu arada onların kargo açılım videolarını bize gönderecekler. Bu da kendi siparişimizin. Ana şimdi aklıma geldi. Bu kendi siparişimiz bir tane kırmızı gloss demişti. Bir de böyle nemlendirici krem. Oğlum iki tane şey nasıl aklımdan çıkar? Neyse böyle siparişlerimiz. Hadi onların kutu açılım videolarına geçelim. Herkese selam. Arkadaşlar. Ee, kılıç var. Hmm, şeyim geldi. Siparişim geldi. Bu kusura bakmayın. Yani pijamalıyım. Neyse hadi birlikte açalım. İlk önce yüz yıkama jel çıkıyor. Jel ne alaka? Jeli çıkıyor. Sonra böyle bir tekli makyaj sabitleyici çıkıyor. En sevdiğim renk bu arada. Makyaj süngeri çıkıyor. Baya güzel makyaj süngerleri var. Böyle bir mak şey çıkıyor. Buna inanılmaz bayılıyorum. Çok uygun bir fiyatı e, var arkadaşlar. Ve son iki tane ürünümüz kaldı. Böyle nemlendirici krem. Bunu bir kere almıştım. İnanılmaz bayılmıştım. Bir de lip gloss. Arkadaşlar bunlara e, bilmiyorum kaç lira verdim lan. İndirimde falan vardı yani. Deniz maskesi indirimdeydi. Ee, böyle hepsine toplam beş lira verdim. Bayağı bence uygun fiyatlı. Bunları kullanım videosu da gelecek tabii ki de. Böyleydi. Bay bay. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, videoma hoş geldiniz. Ee, Alice abla bunları bizim ya kendi videosuyla bizim videomuzu birleştirecek. Neyse arkadaşlar. Benim de kanalımda yayınlanacak bu. Alice ablamın da. Neyse arkadaşlar. Ee, kargomu açıyorum. Ee, bu arada bahçemiz çok güzel, çok tatlış bir bahçemiz var. Açıyorum, böyle bir maske çıkıyor. Bunu ben daha önce iki kere sipariş etmişim. İnanılmaz güzel bir maske. Sivilcelerden arındırıyor falan. Güneş kremi aldım. Çok güzel.
Vanilya kokulu parfüm. Şaka gibi. Lip gloss. Bu Kılıç markasının lip glossları efsane oluyor. Sonra şöyle bir set aldım. Makyaj sabitleyici, yüz kremi ve yüz maskesi. Böyleydi arkadaşlar siparişlerim. Kullanım, kullanım, kullanma videomda ee, görüşürüz. Bye.